Burada ne oluyor? Aa Ceyda, eğer yakalarsam adamın elindeki bütün parayı mı alıyorum? No photo mu? Bir dakika gel bakayım, çözmeye çalışalım.
Orta.
Hayır orada. Ha, ben veriyorum ya. Dur. How much?
Under 200, how much?
7. Yes. Aa yine gitti.
İyi ki girmemişim. <laughs>
Yok ya. Turkey. Ha? Aa.
Belli zaten. Dedim ya sana onlar arkadaş diye.
Ha, okey. Şu an çok kötü oldum. Ay dur ya bir dakika, dolandırıldım. Adamın arkadaşıymış hepsi.
Aşkım anlamadın mı bunu?
Anlamadım.
Aç çabuk, bunu hepsini anlatacağım. Az önce çektiği şey Fırat'ın. Gaza geldi hemen. Ben bir iki taneyi söyledim. Bu dedim orta yan falan filan dedim. Bu dedi ki ben vereceğim dedi, girdi.
Ama adam böyle yaptı bak. Where is the ball? Where is the ball dedi. This one dedim.
Aşkım aram where is the ball, where is the ball deyip seni dahil etmeye çalışıyor.
Ver parayı dedi.
Bu ne kadar verdi biliyor musunuz? Ver ver dedi, 150 euro verdi ve bilemedi. Bunların hepsi arkadaş. O kadar belli ki size yemin ederim. Sonra yabancı bir turist geldi yanımıza. Onların hepsi arkadaş dedi, farkında mısınız? Geçmiş olsun dedi buna.
Benim dediğim topu gösteren kazanıyor 2-3 kere. Dedim ki ulan bulunuyor işte top. Meğer onlar onun arkadaşıymış abi.
İşte. Buraya gelirseniz sakın böyle sokak oyunlarına şey yapmayın.
Abi inanamıyorum, gitti param ya.
Bu çocuk kaç gündür <laughs> 150 euroyla bir gün çekilecek. Arkadaşlar video maalesef devam edemeyecek. <laughs> Fırat gelirimizi buraya harcadı. <laughs>
Fırat abi nasıl yedin bunu?
Şaka gibi.
Bu benim paramı çaldı. Bunun
Benden birisinin 100 euro isteyip anında alabilmesi için o insanın yeri yalıyor falan <laughs> olması lazım. Bak size o kadar diyorum. Vermem ki. Vermem ki. Mümkün değil. Yani 100 euro vermem. 150 zaten vermem, oradan anla. Ay 10 euro'ma bile bilemiyorum ya. Ay bilmiyorum. <clears throat> Bilemiyorum. Bilemiyorum Altan. Ne bileyim, Türkiye'de yapılır mesela. 5 falandır. 5'tir, 10'dur. Öyle girersin, anladın mı? Ben büyük bir kazı kazan tutkunu olduğum için <laughs> oradan biliyorum. Öyle abiler mesela işte şey de yaparlar. Bu döndürme möndürme işleri de yaparlar. <clears throat> Ya ne bileyim, o kadar vermezsin ya. Ah Fırat abi ah.
şey yapmayın, tamam mı? Geliyor bak. Aldı benim paramı gidiyor bak. Yürüyüşe bak.
150 euro. Neyse canın sağ olsun. O an gaza gelişini keşke çekebilseydim size.
Versin ya.
Sonra tabii adam, ben de o sırada şunu da dedim. Hangisi hangisi falan yapıyor.
Geri versin parayı.
Benden de para almaya çalışıyor. Ben böyle yok. <laughs> Neyse aşkım, Eyfel Kulesi'ne artık dışarıdan bakarız. İçeri giremiyoruz. Paramızı oraya verdik. <laughs>
Abi ben gerizekalı mıyım ya?
Evet.
Ya salak Fırat daha fazla kazanacağımı sandı ve Eyfel Kulesi'nin altına dolandırıldım.
<laughs> Başlık. Eyfel Kulesi'nin altında dolandırıldık. Keşke çekseydim o anı ya. Sesleri açık unutmuşuz zaten. Utku duymuştur.
Az para da değil ya.
Aşkım 150 euro ne diyorsun ya?
Çünkü 150 euroya
Artık bir Fransa'ya gidip Bir dayak atmak <laughs> farz oldu. Mecburen. Kimse kusura bakmasın. Kimse Fırat abimin, Ceyda ablamın parasına çöreklenemez. Mecburen dayağı yiyeceksiniz. Ha eskaza benim yolum Fransa'ya düşerse kaçacak delik ara aslanım. Kaçacak delik ara koçum. Anladın mı?
150 euro kazanacağımı sandım. Salak olan ben olduğum için abi. Ceyda abla mı?
Aa, Ceyda ablamı bir yerden duydum dedim, ne oluyor, merhaba.
Ha, selamlar gençler.
<laughs>
Az önce dolandırıldım çocuklar. Resmen teşkilat bunlar.
<laughs> Herkes anlatıyor.
Bok gibi bir yer Paris arkadaşlar.
<laughs>
İnsanlarına güven yok. Gerçekten sıkıntılı bir memleket.
Ya hayır be.
Adamı ben dolandıracağım. Nasıl olsa alacağım o topu dedim. Adamın gelip bana bunların
Ya Fırat abi adamı yakalıyorsun, diyorsun ki ya kardeşim seni çok sevdim diyorsun. Bir gün İstanbul'a beklerim. Hatta şimdi bilet alıyoruz birlikte dönüyoruz diyorsun. Alıyorsun adamı götürüyorsun tarla başına, bak bakalım kim kimi dolandırıyor. Hadi bakalım. O 150 aldı, o 150 euroyu arar arar. Öyle böyle aramaz hem de.
hepsi arkadaş biliyorsun değil mi dedi ya. Ben şöyle yaptım. Really?
Neyse şöyle beni bir hemen çek. Çekil kız desem ya, çekil kız.
Öyle yap. Abi o kadar büyük ki sadece şöyle alabiliyorum.
Şöyle sarılıyormuşum gibi beni çekebilir misin?
Dur bekle. Tutuyor gibi oldu galiba, bilmiyorum.
Evet gerçekten
Neyse şimdi biz bir kafeye gidip oturalım. Sen bir kahve ısmarlayayım ben.
muazzam olmuş.
Paran kalmadı çünkü. <laughs> Hadi bugün yemek de ısmar.
Allah kahretsin. Ya şurada bir Ali Cengiz oyunu çevirip paramı başka bir Fransızdan geri mi alsam?
İstersen sana sokak tiyatrosu yapalım şurada hemen.
Hadi. Hadi hemen.
Abi inanamıyorum ya.
Neyse hadi kafeye gidelim.
Bak yine orada bir şeyler dönüyor. Atmayın, onlar para mı yiyorlar yoksa oyun mu oynuyorlar? Bunlar da oyun oynuyorlar. Bunlar parası yok. Köpeğini Eyfel Kulesi'nde gezdirmek nedir ya? O kadar güzel ki ancak Eyfel Kulesi'nde gezebiliyor köpek.
150 euroya bırakayım abi size.
Gofretim gitse gezemez.
Of aşkım ya.
Gofretim gitse gezemez.
Neyse başlık çıktı.
Biraz clickbait durabilir ama. Gerçek ama clickbait duruyor.
Gerçek yani nasıl clickbait olacak? Gitti param. Arkadaşlar videoyu yayın. O parayı çıkartmam lazım. Mümkünse Fransız arkadaşlarınıza gönderin. Sen bunu izledin mi falan deyin de euroları geri alayım ya.
Nerede euroyla?
Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Ya
Of Allah'ım ya.
İnanılmaz.
sen tam bir turist hareketi yaptın orada. Çok komikti abi.
Evet abi aptal turist ya. Salağım aşkım.
Yok yok. Yani bilemedin, o anlık gaza gelişinde orada.
Anlık gaza geldim. Hadi biz girdik aşka.
Ay.
Aşklarım. Beynim yandı ya.
<laughs>
Evet sevgili canlar.
Evet. Çok büyük geçmiş olsun. Ne diyelim? Çok büyük geçmiş olsun. Ah Fırat abi, vah Fırat abi. Şimdi bir dakika, herif çevirmeyi yani şey mi yapıyor? Anlamadım ki ben.